Muazzam bir kampanya bir kez daha imza atmış durumdayız. Mavi olarak belki farklısınız belki değilsiniz. 14 yıldır 20. kampanya yani Kıvanç, eşittir mavi, eşittir Cin hep beraberiz. Çok ayrıcalıklı bir ilişkimiz var. Bu samimiyet, içtenlik aslında klasikleşti. Reklamda da bulucular ön planda ve bir klasik denim dünyası yaşatmaya çalışıyoruz müşterilerimize. Mavi'nin bu klasik ve zamansız denimlerini Kıvanç'ın bu dansıyla, çok güzel müzikle, çok güzel reklamla başka bir seviyeye taşıdık. Gururluyuz. Hepinize tekrar yani bu lansmana, bu toplantıya bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum. Kıvanç'a ayrıca teşekkür etmek istiyorum içtenliğiyle. Kıvanç ne zamanki çiteyi yukarı nasıl çekeriz desek hemen onu nasıl yapacağını bize hep gösteriyor ve bu biraz da gerilerek <laughs> İşte şey diyor ya o gerilim evet. şarkı, şey, şarkı sözlerinde de var doğru söylüyorsun. Ama burada da muazzam bir performans ortaya çık koydu. Evet, Ona bir şey yaptık hani dedik ki ya gel burada da böyle bir dansı ortaya koyalım. Yani bizi kırmadı. ve acayip sahneyi oldu. Ekibi coşturdu. Muazzam bir iş çıkardık. Ben inanıyorum ki e, tabii her şeyin ötesinde mavi sevenler, Mavi'nin müşterisi bu reklam sayesinde hem Kıvanç'ı hem Mavi'yi daha da çok sevecekler. E, daha da çok olacağız. E, i̇şte bazen çok olmak lazım <laughs> diyoruz. E, Kıvanç Kesinlikle. da bu reklamda çok oldu. Sözü sana bırakmak istiyorum. ol kumaş. önüne sağlık. Teşekkür Teşekkür var. Bir 14 yılı özetleyelim aslında Kıvanç Bey. Nasıl geçti 14 yıl sizin adınıza 20 tane arkadaşlar, reklam filmi. Arkadaşlar bu arada hepinize öncelikle hoş geldiniz diyorum. Çok mutlu ettiniz bizi. E, bugün Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü benim için bambaşka e, bir e, reklam ortaya çıktı. Sebebini de zaten şimdi <laughs> Cüneyt Bey e, söyledi. Hep böyle yeniyi yeni yapmaya çalışmak, hep e, daha ileriye gitmeye çalışmak, ona kafa patlatmak bir parça e, süreç içerisinde insanı geriyor olsa da e, o profesyonelliğin bir parçası. Ne kadar insan geriliyor o kadar demek ki e, az hatayla e, optimum başarıyla işi sonlandırma gayesinden mütevellit. ben 14 sene şöyle ya 14 sene 14 sene 20 reklam samimiyetin ve profesyonelliğin ekrana yansıyan bence en güzel hali. yani ancak bunu bu kadar kelimeleri şu anda dökebiliyorum. biz çok şeyler başardık birlikte Mavi ailesiyle. Ee, başarmaya da devam edeceğiz. Her sene üzerine koyarak e, ölümsüzleştirmiş olduğumuz birçok şey kattık. Bu e, 14 sene ve 20 reklama. E, başarılarımız inşallah e, çok uzun süre daim olsun diyorum. Ben son derece mutluyum. Kendimi e, yeni e, projelerde e, değişik e, pozisyonlarda böyle değişik hikayelerde görüyor olmak beni her zaman çok heyecanlandırıyor. Çünkü aynı şeyi tekrar etmekten ben de çok sıkılan bir insanım. Aranızdan muhakkak birileriyle yapmış olduğum röportajda söylemişimdir. Yani yenilenmeyi çok seviyorum. o veriyi muhakkak değiştirmek lazım. O yüzden Mavi ile bunu her defasında, her sene yapabildiğim için son derece mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca teşekkür etmek istediğim bazı insan, bazı insanlar olacak burada. Sevgili Ekin'e çok teşekkür etmek istiyorum. i̇zlemiş olduğunuz bütün koreografiyi hazırlayan, e, yapan sevgili dansçı arkadaşlarımıza, Semih'e, Emir'e, Emir, e, Emir Taha'ya, e, bizim filmimize inanılmaz bir dinamik katan sevgili Emir Taha'nın da yakında albümü çıkacak. Emir'e de buradan başarıları daim olsun diyorum. Başarılar diliyorum. Harika bir parçayla bambaşka bir seviyeye çıkardı reklamı. E, göz önünde olan, görünen, görünmeyen, ekran önünde, ekran arkasında olan bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Mavi ailesine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizlere de teşekkürler. E, efendim hemen dansı yorumlayalım aslında. Bu dans çok konuşulacak. Çok konuşulacak da kesinlikle. E, çünkü Kıvanç Tatlıtuğ'u tamam. ilk defa dans ederken görüyoruz. İşte ilkler zaten. Evet. <laughs> <Yani ondan bahsediyoruz. gülüyor> Tabii. Bundan Daha, sonra da artık dans edecek misiniz? Ben güne dans ederek başlayayım. <laughs> Evet. Bundan sonra dans eder miyim? Ya proje gelirse hatırlarsan veya hatırlayan vardır. Yıllar önce bir müzikal, bir isim evet. burada düzenlendiği bir temsili olmuştu. Orada da sahnede e, performans gösterme fırsatı bulmuştu. Denk gelirse olur, neden olmasın? Bir Michael Jackson dönüşleri oldu efendim aslında. Bir, bir <laughs> <laughs> evet, kesinlikle bir iş yapar mı? <laughs> Harikasınız zaten Kıvanç Bey. Bizim <laughs> Tabii, iş yapıp yok, dememize göreceğim. bile gerek yok Rica ederim, aslında. Rica size soruyorum. Dans <laughs> fikri sizin miydi efendim? Cüneyt Bey az önce ne zaman daha iyisini yapmak istesek Kıvanç Bey'e söylüyoruz. O da yardımcı oluyor, teşekkür şekilde diyor. Ne gibi katkılarınız oluyor? Fikir sizin miydi? Diğer o 14 yıllık içerisindeki katkılarınız nelerdi? Fikirler karşılıklı ortaya çıkan bir şey ama her defasında, yani şöyle e, önce bir bir şey oluşmadan önce masada tabii ki bunun bir tartışması, e, bunun bir tepkisi, neler yapabilir, neler yap, yaparız, neler yapmayız veya nasıl kendimizi geliştiririz gibi oturup konuşmalar oluyor bir sonraki sezonla ilgili. Ama şu zamana kadar bir kere daha teşekkür ediyorum. Mavi'den gelen e, her senaryo istisnasız istisnasız hemen e, hayata geçirilmek istenip hemen onaylanıp hemen bir an önce çalışmalara e, başlanılmıştır. Yani bu geçtiğimiz 20 reklam için böyle, sadece bu reklam için değil. O yüzden o kadar e, güzel e, tamamlanan bir durum söz konusu ki burada. İşte samimiyeti ve profesyonelliğin bence eklenin en güzel. Peki yani. bu dalda zor... devam edecek galiba 20. yıla kadar devam ederse inşallah diyelim. 20. yılda Kıvanç Tatlıtuğ özel koleksiyonu gelir mi? Sizin de tasarımlarınızla sizin vesaire katkılarınız. Vallahi onlar teknik tamam. sorular. <gülüyor> <gülüyor> teknik soru kadar yok. Tek, teknik teknik soru beni başan sorular. Peki ben Ama... dans fikri geldiği zaman ilk düşünceniz ne oldu? İlk tepkiniz ne oldu aslında? Dürüst mü? Dürüstçe. <laughs> tamam sevgili Gaye ve Zeyrin, burada buradalar. <laughs> önce bir, önce biraz bir, e, bir ufak çapta bir yapalım mı? Yapalım tabii ki. E, ben e, yapabilir miyim acaba? E, niye şimdi bu kadar e, böyle bir kısa zaman içerisinde, böyle bir temponun içerisine giriyor? Acaba dansı başka bir şey mi yapsa? Bu sırada şöyle, bu reklam özel değil. Dürüst konuşuyorum arkadaşlar. Bu benim ee, bir sancılı bir süreç vardır. Şeyde vardır derken kendi kendi yolculuğumla ilgili fark etmiş olduğum hikayemi anlatayım. Ben bir şeyden dolayı sancılarsam o işin sonunda muhakkak e, tatmin oluyorum, mutlu oluyorum. Çevremde beni tanıyan insanlar da genelde ekibim, eşim, dostum. Benim sancılandığımı görüp veya e, kafaya bazı şeyler takıp bu nasıl olacak, bunun altından nasıl kalkacağım dediğim zaman gönülleri esasen bir bakıma da çok rahat olur. <laughs> Bundan dolayı aslında hepimiz birbirimizi biliriz. O süreci de böyle, o süreç bir şeydir, döngüdür. O süreci biz her defasında 20 senedir yaşarız, yaşarız, yaşarız devam eder. Bu da onlardan bir tanesiydi. Dans heyecanlandırdı. Yeni şeyler öğreniyor olmak bambaşka bir <laughs> heyecan kattı bana. Tabii sonucun tabii sizler tarafından da. İzleyen insanlar tarafından da bugün güzel reaksiyon aldığını gördük hep birlikte. Son derece mutlu olduk. Biraz da süreçten de bahsedelim aslında efendim. Kaç haftalık bir eğitim süreci geçti sizin için bu danslarda? Kaç haftalık? <gülüyor> <gülüyor> kıvanç, kıvanç bu işi çat diye kaptı öyle haftalara kalmadı bu iş. Haftalar bile sürmedi aslında. <laughs> Birkaç saatte duyum geldi efendim. Birkaç saatte sanki öğrenmişsiniz bu işi. Ee, öyle oldu. Üstünden gelmişsiniz. Öyle oldu. Çok fazla bilgat izlemiş gibiydi. Hocalarıma, Hocalarıma teşekkür ediyorum. Onlar tabii... Ee, öğretmek de çok önemli bir şey, yani her işini çok iyi yapan aynı zamanda iyi öğretmen oluyor anlamına gelmiyor. Ee, hem çok iyi e, dansı biliyor olması, ikinin hem çok iyi öğretiyor olması, çok iyi koreograf olması zaten hepsini beraberinde e, bir bütünüyle geldi. Bir gün, bir full gün çalıştık zannedersem, evet, onun sonucunda da Öyle bir şey çıktı ortaya. Asıl efendim Mutluyum. Başak Hanım'ın görüşleri görüşlerini merak ediyoruz. İzledi mi? Bizden önce Başak Hanım izledi mi? Ve tepkileri ne oldu size karşı bu danstan sonra özellikle? Dostum izlemedi daha gerçekten. <laughs> bu akşam beraber izleyecek, izleyecek. Dans ettim dediğiniz zaman ne söyledi size? Kelimesi ne oldu? Dans. Her şeyi yaparsın dedi. <laughs> O zaman efendim birazcık da aslında oğlunuzun ikinci yaşını da kutlayalım, evet, biz o, olamadık. Ederim. İkinci yaşına da girdi. Dostlarınızla birlikte güzel bir partide verdiniz. Evet. Neler söyleyeceksiniz? E, dansınız da çok konuşuldu, bugün de o da çıktı aslında. E, Kurt Efe'yle neler söyleyeceksiniz? Ön provasını orada beraber röntem yaptınız. Röntem orada... Ya işin esprisi, i̇şte dönem dönem karşılaşıyoruz bazen, ee, orada burada, işte dışarıda. Ya evlatla ilgili söylenecek kelimeler aslında hepsi aynı. Ee, bambaşka bir duygu. Bunu hep her defasında söyledim. Gelişimi bizi de büyütüyor, e, bizi de geliştiriyor. E, her gün yeni yeni şeyler öğreniyorsun, öğretiyor. E, bambaşka bir duygu katıyor. Onun gelişimini görmek böyle gözlerimiz böyle yer yer dolu, yer yer tebessümlü bir şekilde büyümesini izliyoruz. Allah tüm evlatların yolunu, bahtını, sağlığını, şansını açık etsinler. Amin. İkinci yaş sendromları var derler efendim. O sendromlar başladı hemen. <gülüyor> daha <gülüyor> kapıyı çalan olmadı. <gülüyor> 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 Yoğun tempoda da devam ediyorsunuz efendim. Ee, çok da uzun göremiyoruz evet. aslında sizi ama Hong Kong vardı ee, tatilleriniz çok da konuşuldu. Fotoğraf çekimleriniz çok konuşuldu. Bunlar için neler söyleyeceksiniz? Hong Kong'da nasıl geçti tatiliniz daha sonrasında da? Biz bu sene Leyli'yi biraz erken havada gördük. Evet. Ondan dolayı işin esprisi ee, son 3 yıldır ben çok yoğun bir şekilde çalışıyordum, malumunuz biliyorsunuz birçok şey ürettik. Ee, o yüzden hem yoruldum hem de kendime verdiğim bir sözüm vardı. İş bittikten sonra, en son aile dizimiz bitirdikten sonra yani kararlaştır kararlaştırılan 30 bölümü bitirdikten sonra e, uzun bir süre aileme e, oğluma, eşime vakit ayıracağım, beraber vakit geçireceğiz diye bir karar almıştık. Şu anda da memnuniyetle o kararı sürdürüyoruz. O karar Ama sinema filmi, hı hı. E, affedersin, sinema filmi, bir iki tane sinema filmi görüşmemiz var. Onunla da ilgili yakın zamanda bir hareket alabiliriz. Yazın diyorsunuz, e, start alabiliriz yani, tekrardan diyorsunuz. Değil, yazın da dinlenirim. Hı hı. Muhtemelen 3-4 ay daha dinlenirim. Hı hı. Ama dinlenme dediğim yine e, yazdan sonraki eee sinema filmlerimiz için ön hazırlık çalışması <laughs> olur önce yani karakter üzerinde bir çalışmamız olur. Yani. Bugün dinlenmede de efendim hobilerinizde de aslında uğraşıyorsunuz. Özellikle yemek yapma konusundaki lahmacunu çok iyi yapıyormuşsunuz. Ya, de. <laughs> Sedef demiyorum. Evet, ben de, ben de. <Gülüyor> <gülüyor> lahmacunu bu yemek konusunu efendim e, profesyonelleştirmeye başladığınızda söyleniyor aslında. Bir restoran olacak mı yakında? Restoran hobi olarak yapıyorum. <laughs> Ama zaten aşçılık eğitimi aldım. Evet. Can bilme biliyorsunuzdur. Ee, bir kısa bir süre beş ay altı ay kadar ve aşçılık eğitimi eğitim aldım. Evde arkadaşlarımla yemek yapmayı, onlarla ilgilenmeyi, onlara yedirmeyi, içirmeyi seven bir adamım. Ee, oradan besleniyorum. Ee, o yüzden şimdilik hobi olarak devam edecek ama hayat yarın ne getirir bilmiyorum arkadaşlar. Biz aşçılık derken efendim bir anda dövme de hemen e, dövmeye de merak sardınız aslında yaparken ki e, görüntülerinizde sosyal medyanızda da paylaştınız. Dövme sizin için bir tutku mudur? tutku mu? Dövmesi olan var mı? Var. Orada. Herkesin, Herkesin var. var. Herkesin var. Mı? tamam. Başladığı zaman e, böyle ufak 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 böyle aksesuar gibi e, ben düşünmek. kolumu kapattım mesela. Bir tane de başını kolumla kol, kol, Aksesuar gibi düşünmek lazım. Ben insanın aksesuar olarak e, görüyorum. E, yani ömür boyu taşınan bir şey ama bağımlılık da yapmadı. Bazen bir şey hissediyorum. Benim için dövmelerimin hı, hı. benim için bir anlamı var yani e, hem ömür boyu vücudumu taşıyorum hem de sıkılmayacağım anlamlar içeriyor O yüzden e, hiç öyle bir düşünmedim bağımlılık olarak düşünmedim Peki efendim hemen Necdet İşler'i de sormak istiyorum evet. en iyi kadroyla dedi biz iş yaptık ama dedi artık konulardan sıkıldık her konu e, aynı olmaya başladı evet. ve televizyonda da olmayacağım dedi uzun bir süre İzlediyseniz eğer Nejat Bey'in bu... İzlemedim yok. Nejat Bey'in ne zaman? Bu... Ama, e, daha yeni bu hafta da, zaten. Hatta Kore'den alırsan böyle olur. Kore dizileri bir espri yaptı. Aileyle alakalı. Dün geldim. Hı -hı. Şimdi yarın sabah tekrar tamam, ama bakacağım. Şimdi. Aile dizisi işinde en iyi Hı -hı. kadroyla beraber çalıştık ama artık yapımcıların da birazcık elini taşın altına sokması gerekiyor. Özgün hikayelerimiz var bizim Mezopotamya'dan Hı -hı. dedi. Özgün hikaye ama biz dedi Kore hikayelerini yapıyoruz dedi. Ve artık Hı -hı. De dedi bu uzun bir sürede de televizyonda bu konudan dolayı da olmayacağım dedi. Sizin düşünceleriniz rol arkadaşınızda olduğu için neler söylemek istersiniz bu konu hakkında. Yani şimdi şöyle röportajdaki o vurguya bakmak Hı -hı. lazım. Ee, onun e, tonuna bakmak lazım. Yani hangi niyetle nasıl söylediği, yazı yazıyla bir şey okurken farklı, birisinin ağzından duyarken farklı. Ona göre izledikten sonra ancak bunu yorumlayabilirim. Ama e, Necet abinin şu yorumuna çok katılıyorum. Bizde çok hikaye var. Tabii ki e, kendi hikayelerimizi üretebiliriz pekala. Ama onun dışında eleştirel bir tarafı var mı yok mu? Ona, onu iyice bak, bakıp görmem lazım. Onun için bir şey söyleyemeyeceğim şu anda. Yani. Kendi Ama hikaye... kendi hikayelerimiz hı hı. üretmeliyiz tabii. Ki. Hı, hı Tabii ki. Yani bir hikayeyi alıp e, ya her türlü şeyin tekrar yapılabilir. Hı hı. Kendi hikayelerimizi ürettikten sonra hiçbir şeyin göze batacağını zannetmiyorum. Nejat Bey'in aslında da söylemek istediği tekrar etmek artık beni çok sıktı dedi. Hı hı. Bu konular. Ya kişisel bir tercih olabilir. Hı hı. Bakıp da iyice verip e, görüyor görüyol lazım hı hı. Şimdi e, ee, başka bir şey söylemiş. Olmak istemediğinden dolayı ben izlemek istiyorum önce. Peki efendim hemen kolyenizde sormak istiyorum. Oğlunuzun ayı evet. var. Evet. Ee, evet kardeşim. Neler söyleyeceksiniz? Bu kolye kimden hediye geldi Ben özel olarak siz mi yaptırdınız? Ben, ben kendim ben. yaptım. <laughs> kendim. Mı Peki televizyon dizilerini takip edebilme fırsatı buluyor musunuz? Hayır. Buluyorsunuz, e, Hayır. E, bulmuyor musunuz? Hiç, hiç. Vaktiniz yok. E, vaktim yok. <laughs> Ee, Çağatay Bey'le de güzel giden bir arkadaşınız var, evet. biz geçtiğimiz gün ona da sorduk ama <laughs> e, araya küslük mü girdi acaba, size soralım, siz neler söyleyeceksiniz? Bir şey soracağım, bugünün konusu değil ama magazin Biri... üzerinden gittiğimiz için Kıvanç Bey, da sormamız gerekiyor. Şey Son bakalım. soru şöyle, bir şeyleri birisi çıkartıyor. Klasik tabi, 20 senedir toparlıyoruz arkadaşlar, fark <laughs> edemiyoruz. Yani izah ediyorum ama konuşmaya gerek bile duymuyorum. <laughs> o yüzden başka bir soru varsa alayım çünkü Instagram'dan takip edildi dendi. Biz hiçbir zaman birbirimizi takip etmedik. Aynı zamanda dostluklar Instagram takibiyle mi pekişiyor veya ne kadar güzel dostluk olduğu anlaşılıyor. Bence bu sorunun cevabını siz de biliyorsunuz ama ben bunu sorulmuş ve cevaplamış olarak kabul ediyorum tabii. Şu mudur efendim, sizin isminizi kullanarak bir şekilde haber olmaya çalışanlara siz bakmıyorsunuz, ilgilenmiyorsunuz. Hayır, o değil. <laughs> <laughs> tamamen an. tamam, yanlış anlamışsın. <laughs> tamamen yanlış anlamışsın. Dekolar ben ben dekolar başka dekolar. bir şey söyledim. Sen bir şey. olabilir. Doğru haber de olabilir. Yanlış haber de olabilir. Duyum da olabilir. Arada hepimiz şaşırıyoruz, yaşıyoruz bu arada. Yani e, bu da bizim işimizin bir parçası. Düzeltmek bana e, tabii ki sorulduğu zaman işin ana kahramanı ben isem e, başkaları beni hiçbir zaman ilgilendirmedi. Ben, olabildiğince e, Asgari cevap vermeye çalışıyorum. Lakin e, bunların yüzde %50'si de e, abartılmış veya bir yerlerden e, temel olmayan haberler olup yaratılmış haberler olabiliyor, ondan bahsediyorum. Efendim de buna de başlıyor de. Başlıyor Hatta birkaç defa da sana düzeltmiştim artık evet. e, şeyi, Asparagas haberi. Olur yani yapacak bir şey yok. Son evet. olarak da saç tıraşınızı soralım efendim. Gene bir e, moda olacak galiba bu saç tıraşı da. Öyle mi diyorsun? Kesinlikle. <gülüyor> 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 Neler söyleyeceksiniz? Yeni modeliniz, yeni imajınız için aslında. Vallahi içimden geldi. Böyle yaptım şu anda. Beni araştırma yaptırıyor musun? Şey derler, yeni bir karakterim hazırlanıyor. Hiç öyle bir şey yok. Kendi şu anda benim karakterim e, bunu e, istedi. Yani daha doğrusu ben böyle olsun istedim. İşin şaka tarafı. Deniyorum ya. Peki o zaman harika mi bunu? Harika gözüküyorsunuz, Öyle harika mi? olmuş gerçekten. Teşekkür ediyorum. Siz Peki araştırma harikasınız yaptırıyor arkadaşlar. musunuz acaba stratejileri belirlerken, Mavi'nin reklam filmindeki dans olsun ya da işte e, e, imajla alakalı e, araştırma verilerine, e, araştırma yaptırıp verilere göre e, strateji belirlediğiniz oluyor mu? Bana mı Her sordunuz? Hepinize birden sordun. <laughs> <laughs> Evet. Çünkü ünlüler de biliyorsunuz Hollywood'da da yaptırıyorlar evet. bu araştırmaları. Yani siz bunu kendiniz için yaptırıyor musunuz? Cüneyt Bey'e de soralım marka için ee, örneğin dans belki dinamik ve genç kuşakla bağlantıyı biraz daha ısıtmak hani Z kuşağıyla e, alakalı bir adım mıdır diye sormak Şimdi, istiyorum. Şimdi tabii dans öyle, dinamizm öyle ama burada hani bazen çok olmak lazım dedik ya burada evet. Kıvanç'la beraber kıvanc'a da yepyeni bir şeyler yaşatabilmenin keyfini yaşatıp müşteriyi de bak bazen başka türlü de çok alabiliyoruz dedirtmek ayrıcalıklı. Elbette araştırma konusuna gelince hem kıvanç hem mavi olarak hani bizim kendi marka değerlerimiz, beraber bir yere gince oluşturduğumuz değerlerimiz var. Müşterimizden ne istiyor? bugün müşteri nerede? Onu tabii ki takip edip ona göre reklam satışımızı belirliyoruz. Tabii markalar bu şekilde daha evet. da genç kalmaya devam ediyorlar. Evet. Peki siz bu tarz araştırmalara ilgi duyuyor, duyuyor musunuz? Merakınız var mı? Ya çok teknik bir konu. O yüzden ben arada konusu konuşulduğu zaman iştirak ediyorum. bayağı evet. ortamdaysam ama özellikle... Belki dans ben... onun nasıl? bir parçasıydı evet. gibi düşünüyorum ama... Olabilir. Ya, şeye bakmakla artık reklam filmimiz bizden çıktı. E, tüketiciye kaldı. Evet, kaldı. evet yeterince dans konuştuk diyoruz evet. bu akşam. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir dans var. <laughs> güzel bir hamle <laughs> geldi orada. Aslında bir son sorumuz da var ama... Sor. Gene Kurtepe ile ilgili olacak gelsin. efendim. Bir kardeş e, ee, olur mu? Yoksa bir kız babası olur mu? Kardeşim kısmet ya. kısmet değil mi? Düşüncelerinizde var mıdır en azından? Hep iyi niyetli düşüncelerimiz var. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olasın. Evet, yalnız, yalnız Hoş geldiniz. Kal bir